Efendim, asgari ücret beş bin beş yüz lira oldu. Sizce vatandaş bu durumdan memnun mu? Tatmin edici bir düzeye yük- yükseldi mi asgari ücret?
Aynı soruyu ben sana soruyorum. Sence memnun mu? Geçen sene e, iki bin sekiz yüz liraydı. beş bin beş yüz lira yaptılar. yüzde yüz zam yapmış oldu. Kabul, eyvallah. E, ya, akaryakıta bakalım, elektrik zammına bakalım. En ufak mesela aynı gün beş bin beş yüz yaptığı gün K Y K'lara yüzde yetmiş, yüzde seksen zam yaptı. Mazotta geçen sene yedi liraya alan vatandaş bugün otuz liraya alıyor, otuz lira yirmi yedi liraya düştü diye zil takıp oynuyor. Ya üç lira düşmedi arkadaşlar. yirmi, yirmi yedi liraya oldu, hani yirmi lira zam geldi. Düşen üç liraya hesaplamayacak hiçbir zaman insanlar. Hani burada neye göre yapıyorlar bunu, neye göre kafaları basıyor, ben şaşıyorum, hayret ediyorum yani. Bugün en ufak en ufak kira olmuş. En ufak kira olmuş bugün iki bin beş yüz üç bin lira ev kirası. dört bin beş bin beş yüz lira versen ne olacak? üç tane ampul yanıyor dükkanda, iki tane bilgisayar çalışıyor. yüz lira gelen elektrik faturası dört yüz lira geliyor. iki bin sekiz yüz lira olan asgari ücretin şu anda dört katına yapıyor. beş bin altı yüz, on bir milyon, on iki milyon olsun ki insanlar tatmin etsin. Zam yapmasın asgari ücrete. Hiçbir şeye zam yapmasın ama petrole de zam gelmesin, akaryakıta zam gelmesin, ev kirasına zam gelmesin. Biz razıyız. iki bin sekiz yüz liradan devam etsin asgari ücret. Ama bütün yapılan geçen seneki Eylül, Mart ayında, Nisan ayındaki her şeye geri dönelim. iki bin sekiz yüz lira bu insanların hepsi razı olur. Emin olun buna razı olur yani.
Peki abi, Cumhurbaşkanı şöyle bir açıklama daha yaptı. Ee, zamlar geldikçe biz zam üstüne zam yapmayın. Yani asgari ücrete olsun, diğer geçim kaynaklarına olsun, vergileri kısıtlandıracağız vesairesini uzatacağız dedi. Sizce bu seçim vaadi mi yoksa yoksa bir manipülasyon mu?
Bu ülkede bu ülkede verginin vergisini alıyor bu. Verginin vergisini ödüyoruz. Biz K D V'nin de yüzde on sekiz vergisini, her şeye vergi ödüyoruz. Normalde en ufak bir şey Avrupa bizi kıskanıyor diyorlar. En lüks araba otuz bin otuz beş bin euro Avrupa'da. Adam iki bin euro maaşla on beş ay çalışsa sıfır jip alabiliyor. Türkiye'de aynı araba için yetmiş dört sene çalışıyorsun. Na- nasıl olacak? Bana önce bunu açıklasın. Avrupa bizi kıskanıyor. Neyimizi kıskanıyor çok merak ediyorum ben yani. Bir açıklasınlar, ben bunu bir akıllı mantıklı bir adam gelsin karşıma tartışalım. Bunun siyasetle alakası yok. Bunun bugün aynısını C H P de yapsa, M H P de yapsa, A K P de yapsa benim için fark etmiyor. Ben kazandığımda cebime giren paraya bakarım, yaşam şartlarıma bakarım. Benim için siyaset bir yere kadar. Ben hayat şartlarım benim kim garanti veriyorsa, kim de enflasyon yoksa, tamam dünyada savaş var diyorlar, eyvallah. yüzde otuz, yüzde yirmi arasında zam geldi dünyada her şeye. Bizde yüzde üç yüz, yüzde dört yüz zam geliyor. Neye gerek? Ukrayna, Rusya savaşıyor, ceremesini bizim ülke çekiyor. Buğday yakıyorlar Endonezya'ya. Ya Endonezya ne alaka kardeşim? Şuradan bir avuç toprak al Yeniköy'e, şehitler obasına giderken at, kesikte bile çıkar bu buğday. Ama biz Endonezya'ya buğday ekiyoruz.
Tamamdır abi. Çok teşekkür ederim.